Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve yepyeni bir videoya, hatta yepyeni bir videoyla kalmamakla birlikte Far Cry 6'nın ilk bakış videosuna hepiniz hoş geldiniz. Umut ediyorum ki sağlığınız ve sıhhatiniz yerindedir. Efendim, geçtiğimiz günlerde Ubisoft özel bir etkinlik düzenledi. Orada Far Cry 6'yı bana oynattılar. Saatlerce Far Cry 6 oynadım. Artık oyunla ilgili birçok oynanış dinamiğine ve hususa hakimim. Bu videoda artısıyla eksisiyle sizlere Far Cry 6 deneyimlerimden bahsedeceğim. Ama öncesinde Yara Adası'nın şu sahil manzarasını bir göstermek isterim. Oyunun büyük bir çoğunluğunun geçeceğini düşündüğüm ada burası. Adı evet, Yara haritası.
Yarra beni! Yarra aşkına!
Bu harita bana Far Cry 3'ü fazlasıyla hatırlattı. Yeri geldiğinde derinliklerine indiğinde Far Cry 3'ten farklı noktalar olduğunu da görüyorsunuz ama birçok noktada bana Far Cry 3'ü anımsattığını söyleyebilirim. Sizler de izledikçe ya da oynadıkça bunu fark edeceksiniz diye düşünüyorum.
Shit. Pistol's empty.
Ana karakterimizin adı aşağıda altyazıda da gördüğünüz üzere Dani.
Need to find my gun.
Dani'yi isterseniz erkek karakter ya da bir kadın karakter olarak seçebiliyorsunuz ama bu oynanışa, hikayeye hiçbir etki etmiyor.
How the fuck is this still working? The markings must be the call Lita was talking about.
Tamamen bir seçim yani, tamamen bir tercih meselesi. Oyun direktmen bu adada başlamıyor. Yani oyunun direkt başlangıç kısmı değil burası. Oyunun başında yaşanan belli başlı olaylar var ama onları maalesef Ubisoft'un yasağından dolayı şu an söyleyemiyorum. Ama şunu söyleyeyim, oyunun ilk bölümünden itibaren hikayesini ben oyun çıktığı andan itibaren sizlere sunacağım. Yani Far Cry 6'yı seri olarak önümüzdeki aylarda kanalda görebileceksiniz. Bu sadece bir ilk bakış. Efendim, Yara haritasında Dani adındaki bir direnişçi karakteri yönetiyoruz. Anton Castillo adında bir diktatör var. Bu diktatörün yönetiminde isyan etmiş, baş kaldırmış bir grup insanın hayat hikayesini anlatıyor aslında bu oyun bize. Biz bu diktatöre karşı mücadele ederek onun gücünü kırmaya çalışacağız.
Blue armband. Must be Libertad.
Oyun içerisinde belli noktalarda girdiğiniz bu tarz yerlerde farklı farklı hikayeler ya da yönlendirmeler görebiliyorsunuz. Ya burada yaşanmış geçmiş olaylara ait bazı hikayeler bu notlarda önümüze çıkarken bazen de yerimizi yönümüzü bulmamıza yarayacak bilgiler içeriyor.
Lo siento. Your family will probably never know what happened to you.
Oyunda notlar bu yüzden önemli. Şimdi oyunun artıları ve eksiler kısmına yavaş yavaş girelim isterseniz. Ama birazdan bir aksiyon olacak. Öncelikle şu aksiyonu bir göstermek istiyorum sizlere. Adanın içerisinde ilerledikçe.
Shit. Who's shooting? Better stay quiet.
Belli noktalarda sessiz gitmeniz, sessiz düşmanlarınıza yaklaşmanız oldukça önemli. Çünkü bir anda haldır uldur dalarsanız düşmanlar sizi çok
Like animals.
Coño.
çabuk alt edebiliyor. Bu yüzden yeri geldiğinde düşmanlarınıza oyununda bahsettiği üzere sessizce yaklaşıp onları palanızla gebertmeniz gerekiyor.
It's the stink of a traitor. All rotting on the inside. How did I know you were scavenging for Libertad? I smelled it on you.
Her düşmanınızı öldürdüğünüzde üzerinden ilk yardım malzemesi, mermiler vesaire bir sürü şey toplayabiliyorsunuz.
That's why you died. Now I'm going to call
Ama benim söylemem gereken bir şey var. Ben her ne kadar oyunun birçok şeyini beğenmiş olsam da en çok beğenmediğim şey yapay zekası.
I'm not the only one looking for Clara.
Bence biz beta'da oynadık diye mi bilmiyorum ama şu sese bile tepki vermeyen bir yapay zeka var. Ya normalde yan tarafta bir şey patlamış, bir şey parçalanmış. İnsan bir döner bakar değil mi? Hiç karakterin umurunda olmuyor açıkçası genel olarak. Hani belli noktalarda yapay zeka iyi çalışıyor, iyi hareket ediyor ama genel olarak kötü.
What's this?
Yani mesela siz düşmanla bir mücadeleye girdiğinizde, şöyle bahsedeceğim ben.
Could be useful.
Bir mücadeleye girdiğinizde düşmanı buldunuz. Onunla çatışma sırasında bir yere gidip siper almıyor, üzerinize bir anda koşuyor. Yani çok saçma. Böylesine sanki bir insan değilmiş de hakikaten bir yapay bir karaktermiş hissiyatını veriyor. Biz de onu istemeyiz ya genelde. Hani gerçekçi davransın, işte yer alsın, sipere geçsin, işte senin boş bir anını kollasın, ateş etsin, el bombası atsın, seni zora soksun istersin. Maalesef bunları yapmıyor ama gördüğünü de vuruyor. Bence diğer Far Cry oyunlarına göre Far Cry 6 daha zor olmuş. Yani bir tık daha zor bir oyun, onu söyleyeyim. Çünkü yapay zeka her ne kadar sizle savaş halindeyken stratejik anlamda geri zekalı gibi hareket ediyor olsa da yeri geldiğinde çok nokta atışı yaparak sizleri çok çok zor duruma sokabiliyor. Hani veya öldürebiliyor, onu söyleyeyim. Bunun dışında az önce bir pantolon buldu karakterimiz farkındaysanız. Bu pantolon ne işe yarıyor? Bunun gibi şeyler ne işe yarıyor onu göstereyim. Karakterimizin üzerine birçok kıyafet alabiliyoruz. Bunlar tıpkı Assassin's Creed serisinden de aşina olduğumuz, son Assassin's Creed oyunlarından da aşina olduğumuz süre göz önünde bulundurursak farklı farklı işte pantolonlar, kıyafetler giyerek karakterimizin hız, dayanıklılık, güç, savunma gibi becerilerini arttırabiliyoruz. Kamufle özelliği vesaire, bunlar hani oyunun ilerleyen süreçlerinde belli noktalarda işimize yarıyor. Elimizde bir tane telefonumuz var. Adadaki ilerleyişimizi bu telefondaki notlarımıza göre, çizimlere göre bulmaya çalışıyoruz ada içerisinde.
Get to Libertad, steal a boat, sell the fuck out of Yara. Easy. And now I'm talking to myself.
Bu arada karakterimizi kim seslendirdiyse kadın karakteri de ana karakterimiz, yani kadın karakteri ve erkek karakteri de çok iyi seslendirmiş.
Oh, fuck. Shit.
Çünkü hikayede olan biten, çevrede olan bitene çok güzel tepkiler veriyor karakter. Karakterin konuşuyor oluşu oyunun gerçekçiliğini çok daha bir yüksek noktalara çıkarıyor. Çünkü canlı bir karakter her zaman iyidir. Ama işte oyunda belli noktalarda siz de anlayacaksınız. Bir şey eksik. İşte yapay zeka mı dersiniz bilmiyorum ama benim oynadığım kadarıyla bak vuruş hissi keyifliydi.
Bad time to be a guerrilla.
Karakterimizin konuşması, tepkileri iyiydi.
Been a while since I used one of these.
Ama yapay zekanın işte bir tık kötü oluşu bir şeyleri etkiliyor açıkçası. Çok affedersiniz. Şimdi bir ara sahne girecek. O ara sahneyi bir izleyin isterseniz. O ara sahneyi izledikten sonra ben anlatmak istediklerimle tekrar karşınızda olacağım.
Clara doesn't want visitors.
Gonna show your face before you shoot me? I'm Danny, a friend of Lita.
Silencio.
Evet, oyunun bu kısmında Clara adında bir ablamızın kampını bulmaya çalışıyoruz. Direnişçi gruplardan bir tanesinin lideri.
You are the only survivor?
Bizi hayatta kalan tek sen misin diye sordu. Başımız torbalı bir şekilde evet Clara ablamızın bulunduğu yere getirdik. Mesela karakterlerin sunumları çok güzel oyunda.
Answer me.
Cevap ver bana.
I said, are you the only survivor?
Dedim ki tek hayatta kalan sen misin?
See.
Aynen.
Lucky.
Şanslısın.
Lita knew the risks.
Lita riskleri biliyordu.
That's all you have to say?
You're here. That's what matters.
Diyeceklerim bu kadar mı? Buradasın, önemli olan bu.
Just a second, hermana. I'm getting the hell out of Yara.
Bir de hele dur hele kardeşim. Ben Yara'dan çıkmaya çalışıyorum.
But you're in my camp.
Ama benim kampımdasın.
I need a place to stay. A few days.
Kalacak bir yere ihtiyacım var. Birkaç günlük.
Libertad's no charity, hermano.
Lita said you would help.
Lita also said you weren't a pussy.
Lita yardım edeceğini söylemişti. Lita senin bir korkak olmadığını da söylemişti.
Come mierda.
Yavaş. Kimmiş lan korkak? Ha? Ne oldu? Hırtolar. Oyundaki karakterler çok iyi. Karakterler çok iyi yedirmiş bu arada.
You're an orphan, see?
Konuşmaları, birbirlerine laf sokmaları falan çok iyi. Sen yetimsin değil mi?
Funny how friends can be closer than family. Remember, Danny, Castillo has kept you an orphan.
Arkadaşların aileden nasıl yakın olduğunu bilirsin. Unutma Dani. Castillo seni yetim olarak yakaladı. Yetimken
Why do you want to run?
I watched Castillo order a whole boat of our people shot to death.
yakaladı. Neden kaçmaya çalışıyorsun?
Get as far away as you can from that psychopath.
Çünkü kaçıyorum çünkü Castillo benim ve insanlarımı bir teknede ölüme terk etti.
All of you.
Ateş etti üzerimize.
When tyranny is law, revolution is order.
Hepinizin üzerine gelecek.
Quoting Bolivar won't save you.
It's Pedro Albizu.
Gonna save Yara with library cards?
I have a list.
Oyunun genel olayı bu ara sahneden de anlayacağınız üzere arkadaşlar, haritanın dört bir noktasında belli başlı direniş grupları var.
Free elections, free expression, free the outcasts. A Yara free of Castillo's.
Bu direniş gruplarının hepsini bir araya getirerek bir
Simple.
Simple.
çatı altında toplayarak Anton Castillo üzerine saldırtmak ve onun gücünü ortadan kaldırmak.
Castillo's got what? 300,000 troops? I count 6 burnt out guerrillas and you with a bullet to the leg.
You don't believe me? I'll show you.
Grafikler benim için okey ama grafikleri beğenmeyen insanlar da var bu arada. Yani oyunu oynayıp grafikleri beğendiğini söyleyen, beğenmediğini söyleyen insanlar da oldu.
We launched an attack from our base to this island. It was a basic operation.
Bakın şu anda adanın sadece bir kısmını görüyorsunuz.
Hit a Viviro tobacco plantation, snatch some fuel, and go home. But Castillo's forces were waiting.
Belli bir saldırı planı hazırlanıyor şu anda.
Cut us down from 60 to 6.
Castillo'nun bölgelerinden bir tanesine saldırılma planı.
You need to get back to your base.
Yes, but this island is surrounded by a blockade.
Yavaş yavaş işte Castillo'ya karşı direniş kuvvetleri harekete geçerek onun gücünü kırma hareketlerine başlıyor.
We don't have boats, we don't have much gear. And we are not leaving until that Viviro plantation goes up in smoke.
Biz o hareketlerin içerisindeyiz şu anda.
But we are guerrillas. We know this land inside out. You're already familiar with our guerrilla paths. They were built by the legends in 67. They're spread like a web across all of Yara. Now, they're ours. Guerrilla paths are good to ambush soldados or to hide if the army is on your back.
Tıpkı diğer Far Cry oyunlarında vardı ya arkadaşlar, hatırlarsınız.
They have caches that will help you survive.
Haritanın belli noktalarında düşman kampları oluyordu.
And all this is legit?
Gidiyorduk onları ele geçiriyorduk. Kendi kampımıza katıyorduk
This map is old as hell.
Made for turistas.
falan. Aynı mantık.
Yeah, it's out of date, but you got the regions, municipalities, and landmarks of Yara.
Gene haritada bir sürü böyle yer var. Gidip onları ele geçirmeye çalışıyoruz falan filan yani.
You'll get used to it.
Bu gene oyunun ilerleyişinde önemli unsurlardan bir tanesi.
Now I need to call in some favors with the locals to get us a boat, and you need to go find me Juan Cortez.
Evet, oyunda yine tıpkı eski Far Cry oyunlarındaki gibi ikonik karakterler var.
Someone who can make one guerrilla fight like 1,000.
Gerçekten bu direniş konusunda bize yardımcı olacak isimler. Bunlardan bir tanesi Juan Cortez. Birazdan gittiğinizde diyeceksiniz ki oğlum inanılmaz bir karakter. Far Cry serisinde sevilen karakterlerden bir tanesi
You know I'm not a guerrilla, right?
I'll give you food, a bed, even a goddamn boat to sail to the Yankees.
olacağına eminim. Ablam diyor ki sana yemeği veririm, yatağı veririm ve Yankees'e gidecek bir tekne ayarlarım.
But it's gonna cost you bullets and blood. You can shoot, so shoot.
Ama hani işte sana silahın elinde olacak.
Settle in, and let me know when you want to pay your rent.
Bu noktada bize yardım ederken ateş etmen gerekiyorsa, hayatta kalman gerekiyorsa ateş et, kan akıtman gerekiyorsa kan akıt diyor ablamız. Çünkü bu adada merhamet yok. Bu adada ya düşman sizi öldürecek ya da siz düşmanı. Şimdi burası Clara'nın kampı. Clara'nın kampında yeri geldiğinde silahınızı geliştirebildiğiniz, yeri geldiğinizde yepyeni silahlar oluşturabildiğiniz bir alana dönüşüyor burası. Aynı zamanda haritada, bakın şu anda haritayı göreceksiniz. Haritanın sadece belli bir kısmı bu planın yapıldığı kısım. Haritaya bakın, haritayı devasa olarak şu an görüyorsunuz. İnanılmaz büyük bir harita var ve bu haritalar derecelere ayrılmış durumda. Seviyelere ayrılmış durumda. Şimdi mesela 6 seviye olan La Joya'ya gitsek bir seviye olan bizi 5 dakikada gebertirler. Bu tarz işte oyunda derece atlamak, seviye atlamakla birlikte gideceğimiz bu bölgelerin parça parça ayrılmış olması oynanışı daha hani uzun süreli kılacaktır diye düşünüyorum. Gerçekten inanılmaz büyük bir harita var. Kaç metrekare olduğuna dair hiçbir fikrim de yok ama gerçekten bana çok büyük göründü harita. Şöyle bir düşüncem var. Hikayesi çok uzun olabilir işte haritanın dört bir yanını ziyaret edeceksek eğer. Oyunda belli seyahat noktaları var.
Time for Juan to come home.
Fast travel noktaları, tıpkı diğer Far Cry oyunlarında olduğu gibi bu hızlı seyahat noktalarını giderek açarsanız oralarda ne yapabiliyorsunuz?
We need to talk.
Araçla gitmek ya da bir at sürmek yerine direktmen oralara ışınlanabiliyorsunuz.
I attacked this archipelago with a man named Juan Cortez. He helped me build Libertad from the dirt.
Şimdi bu ablamız diyor ki bizim kampımıza getirilmesi gereken bir insan var.
Juan's a spy master from the pre-Castillo days.
Juan Cortez, senin ilk görevinde gidip onu birliğimize katmak.
Can build an ICBM from a goddamn ice cube tray.
Git Juan Cortez'i birliğimize kat.
Pulled off ops for Espinosa, the KGB.
Çünkü bu direnişte ihtiyacımız olan birisi.
Get down to that village and bring me Cortez. I hope for your sake he's sober.
İnanılmaz silahlar yapabilen, inanılmaz zeki bir adam. Şimdi gittiğinizde görevde birazdan kendisiyle karşılaşacağız. İnanılmaz bir adam. Bu arada oyunun journal kısmında oyunla ilgili her şeyi görebiliyorsunuz. İşte hangi göreve aldınız, hangi görevler var, yan görevleriniz nelerdir, kaçıncı seviyesiniz vesaire, hepsinin yazdığı yer.
What's up? You're not one of us.
Menü kısmı yani. Bakın mesela şimdi bir tane Kıyafet aldık üzerimize. Bu kıyafeti karakterin üzerine giydireceğiz ve üzerimiz değişecek. Hop, mesela chest gear ve leg gear üzerimize bu şekilde giydik. İkinci seviye kıyafet var üzerimizde artık. Bunlar direniş konusunda düşman size ateş ettiğinde sizin daha rahat direnebilmenizi sağlıyor efendim. Oyunda silah çeşitliliği inanılmaz fazla. Bir sürü farklı silah var.
Hey.
Hola.
Aksiyonu ve macerayı size fazlasıyla bir Hollywood filmi tadında yaşatacak, bir sürü aksiyona sokacak silah ve araç çeşitliliği var.
What?
Eski Far Cry oyunlarında at yoktu ama bu oyunda artık at var. At sürebiliyorsunuz. Tıpkı Assassin's Creed oyunlarında olduğu gibi at sürebiliyorsunuz. Atı yalnızca şeyden sürebiliyorsunuz ama FPS kameradan sürebiliyorsunuz.
Danny, how's the earpiece? Can you hear me okay?
Loud and clear.
Evet Dani, kulaklığı nasıl, bizi duyabiliyor musun?
The spy shit works, Clara.
Evet, net şekilde duyuyorum. Bu ajan işleri işe yarıyor Clara,
I'll give you that.
Bien.
helal olsun sana dedi.
Keep your gun holstered if you want to stay out of trouble, especially in areas with a lot of soldados.
Evet, başının belada olmasını istemiyorsan gittiğin bölgede silahını kabzana
See, I got it.
A smart guerrilla picks their battles.
sok, silahını insanlara doğrultma diyor.
Suerte.
Gideceğin yerde Juan Cortez'i bulacaksın. Juan Cortez'i tekrar direniş için aramıza katacaksın dedi ablamız. Farklı farklı ikonik karakterler olacak oyunda. Far Cry 4'te de vardı, Far Cry 5'te de vardı hatırlarsanız. Far Cry 6'da da olacak. Bu karakterlere gittiğimizde farklı farklı görevleri olacak. Onları işte kendi ekibimize katmaya çalışacağız. Ekibimize kattıktan sonra belli bir ekibe ulaştıktan sonra bu sefer Castillo'ya, Anton Castillo'ya saldıracağız. Ama Anton Castillo, yani Far Cry 6'daki baş düşmanımız, öyle basit bir düşman değil. Bunu sürekli bize vurguladı Ubisoft. Ubisoft'taki o yetkili kişiler. Ve gerçekten de oyun içerisinde izlediğimiz birkaç tane gizli, şu anda size gösteremediğim oynanış görüntüsünde ve fragmanda gerçekten acımasız bir diktatör. Yani oyunda öyle basit alt edilebileceğini düşünmüyorum ben açıkçası. Ama icabına serimizde bakarız. Şu an Yara Adası'nda Juan Cortez'i bulacağımız Armonia adındaki bir bölgedeyiz. Burada bir bardaymış kendisi. Genellikle hani bu bölgelerde işte hani bir diktatörün kontrolünde olduğu için insanlar rahat rahat gezemiyorlar, insanlar rahat rahat dışarı çıkamıyorlar. Etrafta sürekli bakın devriye geziyor. Anton Castillo'nun adamları şu an burada. Onlar da Juan Cortez'i arıyorlar. Çünkü adamın ne kadar silah konusunda yetenekli olduğunu biliyorlar. Gerçekten bir direnişçi grubun Juan Cortez'le işbirliği yapması silah gücü olarak onları çok güçlendirir. Bunun farkındalar.
I must have left them at home.
İşte düşman kuvvetler onu bulmadan bizim onu bulmamız lazım. Oyunda yine bir mini map'imiz var. Sol altta gördüğünüz üzere bu mini map'ten birçok noktaya gidip görevleri alabiliyor ya da adada istediğimiz gibi gezerek farklı gizli şeyleri keşfedebiliyoruz.
That looks like a Juan.
Bu ara sahneyi de bir izleyin derim. Ben susuyorum. Sizdeyiz.
Today we drink in the worst fucking cantina in Yara. Or is it Colombia? Kyrat, Chechnya.
Leave the bottle. Less work for you.
De nada.
Guapo, you listen. Rule 16. A guerrillero's revolution never ends. Always another war, another cantina, another ugly bartender.
Juan Cortez.
What do you think gave it away, Guapo?
This isn't a fucking zoo, abuelo.
Clara sent me to find you.
See, I learned long ago never to doubt her. You will too. Hey, I know you.
Don't think so.
Yeah, I know you. It's like I'm looking at a mirror, Guapo.
What are you talking about?
Those eyes, guerrilla. You got a taste. You convince yourself you're a hero, but you wake up a junkie, just like Juan Cortez.
This is a fucking waste of time.
Can you whistle?
What?
Nah, you can't whistle.
Burayı izleyin, burayı izleyin.
A la pinga!
You fucking rat.
Sapık herif. Timsah eğitmiş. Bak barmen sattı şimdi bu herifi.
You're worth more dead anyway.
Anladı sattığını. Abi çok efsane karakter olacak bu herif ya.
See, Guapo is in love with you, and I ruined the only copy of my book.
Evet, Guapo seni sevdi.
Bueno, mis socios, vámonos.
Ben de tek kopyası olan kitabımı mahvettim.
Once again, we have outstayed our welcome.
Ulan yine hani işin dışında kalamadık bir kez daha dedi. Ve dışarıdan gelenlere bir merhaba diyelim dedi. Şimdi geldik işin aksiyon ve çatışma kısmına. Burası çok önemli. Öncelikle şunu söyleyeyim. Beta'da bir sıkıntı vardı kontrol konusunda. Ben Xbox kontrolcüsüyle oynadım oyunu. Ve bir ayar yapamıyorduk. Yani normalde analogların sensitivitesini ayarlayabilirsiniz ama o beta sürümünde o ayar yoktu. O yüzden rahat nişan alamadım. Onu söyleyeyim. Daha sonra klavye ve mouse'a geçtim. Onda da sensitivite ayarı yoktu. Çünkü bu oynadığımız versiyon oyunun erken versiyonu arkadaşlar. Çok erken versiyonlarından bir tanesi. Bu yüzden hani belli başlı ayarlar henüz yok yani. Mesela belli başlı grafik ayarlarını da yapamıyorduk oyunda. O yüzden hani çatışma sırasında şey olursa, bir sıkıntı görürseniz onlara takılmayın çokça. Çünkü hani siz oynarken çok çok daha rahat oynayacaksınız. Ya da ben full sürümünde çok çok daha rahat oynayacağım. Vuruş hissi çok güzel. Bildiğimiz Far Cry aksiyonunu yaşayabiliyoruz. Oyunda timsah gibi bir hayvanı evcilleştirebilip düşmanlarımızın üzerine saldırtabilmek çok güzel anlara ev sahipliği yapabiliyor. Yani gerçekten şey konusunda sınır tanımamışlar. Yani insanları, düşmanları nasıl alt edebiliriz, nasıl vahşice gebertebiliriz konusunda hiç acımamışlar.
Patlama sesleri, silah sesleri, çatışma anları, aksiyon vesaire benim oldukça hoşuma gitti. Ben zaten eski Far Cry oyunlarında da bu aksiyonu oldukça seven bir insanım ve hiç de yadırgamadım bu zamana kadar. Ve bu oyunda da hiç yadırgamadım diyebilirim. Yani o konuda hiçbir sıkıntı yok. Silahlarımız, elimizde bulundurduğumuz silahlarımızı da geliştirebiliyoruz.
We're good. Get the hell out of here before the whole fucking army shows up.
Bu silahlara istersek farklı farklı silahlara dönüştürebiliyoruz.
I'm drunk, but I'm not that drunk.
Çünkü bu abimiz sayesinde silahlara nasıl
Right behind you, old man.
Guapo wants to be your friend.
modifikasyon yapabileceğimizi öğreniyoruz.
Or maybe he just needs to take a dump.
Ve bu abimiz sayesinde silahlarımızı çok çok rahat geliştirebiliyoruz.
Only one way to find out.
İşte dürbün takabiliyorsun, ya da bomba atar takabiliyorsun. İşte alevli mermi atabiliyorsun. Farklı farklı bir sürü şey düşünün yani.
Come on, let's get the fuck out of here.
Mesela eski DVD'ler vardı ya arkadaşlar. Müzik dinlediğimiz Walkman'daki işte DVD'lerimiz falan. Onları vesaire hepsini silah haline getirerek bir silah olarak, mermi olarak düşmana atabiliyorsunuz. Burada silah çeşitliliğini görüyorsunuz. Farklı farklı ana silahlarımız ve yan silahlarımız, yani birinci ve ikinci silahlarımız mevcut. Ateşli silahlardan tutun da işte oklara, oklardan tutundan da beyzbol sopasından işte tahtasına, küreğine kadar bir sürü silahımız var. Burada da birden çok yanımızda bulundurabileceğimiz yi yi diyebileceğimiz neyimiz var? Evcilleştirilebilir hayvanlarımız var. Chicharron var mesela, inanılmaz bir horoz. Deli bir horoz. İlerleyen dakikalarda onunla ilgili bir görev de var. Onu da gösteririm hatta size.
What's your name? Boy.
Gerçekten evcilleştirilebilir hayvanlar konusunda biraz <laughs> uçuk hareket etmişler.
Stop fucking around. We got business.
Yani timsah eğitmek nedir kardeşim? Ne yapıyorsunuz ya? <laughs> Timsah eğitmek nedir yani? Baksana, timsaha komut falan
Juan is talking.
Done.
veriyorsun. Bu konularda biraz abartmışlar olayı.
So Clara says you're a legend. Ex-KGB, CIA.
<laughs> I got more fucking X's than your porn search history.
Evet, abimiz de şeyi sordu. Eksik KGB'li misin, CIA'li misin dedi.
Some men, they break eggs for breakfast.
Ulan senin o bildiğin X'lerden çok çok daha fazlasıyım ben dedim.
But Juan Cortez, he breaks fucking cunt. Hold up. New plan, Danny. Vamos.
The plan is to go back to Clara's camp. Where the hell are we going now?
Normalde Clara'nın kampına dönmemiz gerekiyordu ama abimizin aklına başka bir fikir geldi. Şimdi bizi oraya götürecek. Dedi ki öyle elimiz boş gitmeyelim.
See that smoke?
Şu dumanı görüyor musun?
That means the watchtower just got a supply drop with some of the rarest materials you'll find in Yara.
Bu demektir ki o kulenin yakınlarına nadir bulunan materyallerin bulunduğu bir
You are going to go get it.
Now you want me to steal shit for you?
paket inmiş. Senin için bir mal mı çalmamı istiyorsun?
Gunpowder and Supremo Bomb. The cerveza and chaser of Resolver.
Yani işte hani barut ve bomba çalacaksın yani.
I'm gonna teach you to make shit for weapons.
Sana silahlarla ilgili neler yapılır bunları göstereceğim.
Because making shit for weapons is cool.
Çünkü silahlarla yapılabilen şeyler havalıdır.
And it's rule number 9. Always use the right tool for the right job.
9
Coming with me?
Fuck no.
numaralı kulağı der ki doğru iş için doğru silahı kullanmalısın.
You got Guapo. You can tear shit up with him.
Doğru aleti kullanmalısın.
But if you want to be sneaky, leave him behind.
Guapo'yu yanında götürebilirsin ama arkanda bırakmanı tavsiye ederim yani timsahı diyor.
He loves.
Eğer timsahı arkanda bırakırsan içeriye daha rahat sızabilirsin dedi.
And he's your hero, weapon or not. The military Will shoot me on sight here.
Silah olsun ya da olmasın, bu askerler yaklaştığında beni vuracak dedi. Şimdi belli noktalarda oyunda düşman bölgeleri var bu şekilde. Kampları var. Buraları ele geçirerek buradaki nadir malzemeleri ele geçirebiliyorsunuz ve bunlardan silah craftlayabiliyorsunuz. İşte aracınızı tamir edebiliyorsunuz. Üzerinize daha nadir bulunan iyi kıyafetler bulabiliyorsunuz ve oyundaki ilerleyişinizi rahatlatıyorsunuz. Burayı iyi izleyin. Burada yapay zeka bir tık önünüze, bahsettiğim yapay zeka şimdi sizin bir tık daha gözünüzün önüne serilecek. Bakın yapay zeka hareketlerine bir izleyin. Yapay zeka maalesef şu an kötü. Umarım full sürümde iyi olur ya. Bak bak sıktığı yere bak yapay zeka. Bak dibimize kadar geliyor, hareketlere bak. Anlatabiliyor muyum? Yani hiç bir düşman gibi davranmıyor. Öyle oraya konulmuş bir obje gibi davranıyor. Bu da benim hoşuma gitmiyor açıkçası. Oyunun gerçekçiliğini mahvediyor. Bu benim rahatsız olduğum bir nokta. Zaten oyun oynadıktan sonra hemen Ubisoft bizden geri dönüş aldı. Geri dönüşte dedim ne olur bu yapay zeka düzeltilsin. Yani şuna bak. Ben arkadan düşmana geliyorum, o hala timsahla uğraşıyor falan yani. Hani tamam timsah da gebertebilir eyvallah da ben de geberteceğim yani. Arkadan geldim, insan bir tepki verir, bir kaçar, bir şey yapar. Ama onlar yok. Ama şu var. Yi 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 man yi. Geri döndü arkadaşlar. Far Cry 6'da yi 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 man yi geri döndü, bunu söyleyeyim. <laughs> Evet, bir kampı ele geçirdikten sonra etraftaki malzemeleri hemen ne yapabiliyorsunuz?
Guess this could be useful.
Alabiliyorsunuz. Bizim buraya asıl geliş amacımız şuradaki supply drop'tu. O supply drop'a çıkmadan önce, gidip onu açmadan önce yukarıdaki diğer malzemelerin olduğu yerlere bir bakalım. Farklı farklı noktalardan işte materyaller topladığınızda Juan Cortez abimiz ne yapabiliyor?
This is more like.
Sizin için silah üretebiliyor. Ya da belli kamplardan yeni silahlar, az önce bulduğumuz gibi yeni silahlar da bulabiliyorsunuz. Bu silahları da oyun içerisinde kullanabiliyorsunuz. Ya da onları geliştirebiliyorsunuz. Gibi gibi gibi. Mesela bomba atabilen bir keskin nişancı tüfeği yapabiliyorsunuz. Mermisi bomba atıyor.
What the hell are you going to do with this, Juan?
Bomba etkisi yaratıyor yani gibi. Mesela buradan bir barut bulduk. Barutun yanına biraz da malzeme bulduk. Ne yaptık?
More shit for Juan.
4 tane bizden istediği parçayı bulduk abimizin. Ve şimdi gidiyoruz.
Found all your shit, Juan.
Good work, Danny. Now hurry up already. We need to get back to Clara's camp.
That's what I've been saying.
Şimdi bu malzemeleri aldık ve abimizin yanına gideceğiz. Bak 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 yiğidime bak nasıl geliyor. Guapo ya bebeğim benim. Bir chicharron, horoz, iki bu favorim. Chicharron da çok fena ya. Horoz var ya hindi gibi ama deli bir şey yani.
Okay, we got more than enough.
Deli saldırıyor.
Now get the fuck out of here.
Evet şimdi malzemeleri aldık.
So what's with all this Building something?
Abimizle ilerliyoruz. Bu arada her karakterin bir can barı var. O can barı bittiğinde ölüyorlar.
Patience. Rule number 8.
Yani aslında yaralanıyorlar.
The guerrilla knows how to win.
Gidip onları kaldırıyorsunuz. Eski Far Cry oyunlarından bildiğimiz şeyler.
Spider or a serial killer.
So, how did you get to this godforsaken hellhole?
Ya benim oyun hoşuma gitti. Ben Far Cry serisini zaten çok seviyorum.
I was on a refugee ship.
Her zaman da hani yeni silahlar olsun, yeni bir hikaye olsun oynayayım kafasındayım.
Yeah. I came here on a chopper in Arcadia invasion of Santuario.
Çünkü bu Far Cry serisini ne kadar değiştirebilirler, ne kadar geliştirebilirler ben hani hiç düşünmedim bu zamana kadar da.
Fell straight out of the goddamn sky. No, I mean, what's your story?
The orphanage in Esperanza.
Bu oyunda ben keyifli oynayacağım.
And the military.
Çünkü ben bu oyunu 3 saat oynadım.
I'm no guerrilla, just helping Clara out until she gets me off this island.
3 saatin nasıl geçtiğini anlamadım bile. 3 saat 5 saat oynadım neyse. Ve o 3-5 saatin nasıl geçtiğini anlamadım bile.
Rule 20. Once a guerrilla, always a guerrilla.
Şimdi oyunda devasa bir harita var. Ve o devasa haritada yan görevler, ana görevler, işte soru işaretiyle belirmiş, işte gizemli olayların döndüğü yerler, belli başlı göndermelerin olduğu yerler derken bir sürü yaşanacak olay olacak.
Enough with that shit. America is my option.
Bu tarz abim gibi ana karakterler, yani yan karakterler de oyunu çok daha keyifli hale getirecek gibi gözüküyor.
You think Americans want your Yaran blood? The American dream is for Americans, Dad.
Hikayesi ilgi çekici bir hikaye.
You don't quit, do you?
Hani şu anlamda ilgi çekici.
Nope.
Hani basit bir hikaye aslında.
Guapo.
Bir tane diktatör var.
Gone.
Direnişçiler baş kaldırıyor.
If you two are so close, why is he following me?
Diktatörü indiriyorlar. Oyun bitiyor.
Guapo goes with those who need him most.
İşte bu basitlikte bir hikaye olmayacağını söylüyor Ubisoft.
Like those therapy dogs in your precious America.
Hikayenin hani çok çatallanıp dallanıp budaklanacağını söylüyorlar.
You can trust Guapo with your life.
Yeah, not sure I'm there yet.
Böyle.
You got time.
You said your chopper was shot down in the invasion.
Ben Far Cry 6'yı genel olarak bekliyorum.
Can you fix it?
So I can fly you to the Yankees.
Çıktığında da serisini yapacağım.
No, that's...
This ground, but I'm working on patience.
Baştan sona tüm hikayesini sizlere sunacağım. Ben bu dakikadan sonrasında da sizleri oyunla baş başa bırakıyorum efendim.
Now it's time for Juan Cortez to show you how to make some.
Belli başlı oynanış görüntülerine, belli başlı olaylara şahit olacaksınız.
Did I ever tell you rule number 9?
Chicharron'u göreceksiniz.
You just did.
Kurallarıyla hayatı yaşayan bu abimizin bizi götürdüğü kamp alanından ve daha sonrasından her
Always use the right tool for the right job.
Okay.
şey size kaldı artık. İzlemekte hani izleyip izlememekte özgürsünüz. İzlerseniz ilerleyen dakikalarda ne olduğuna dair hoşunuza giden yerler olursa onları da yorumda belirtmeyi unutmayın. Far Cry 6'yı bekliyor musunuz? Far Cry 6 için görüşleriniz nelerdir? Lütfen bunları belirtmeyi ihmal etmeyin efendim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu dakikadan sonrasında izleyecekleriniz umarım hoşunuza gider. İyi seyirler. Hoşçakalın. Arkadaşlar normal şartlarda birazdan bu ara sahnenin devamını ve ilerisini gösterebileceğimi söylemiştim az önce. Ama Ubisoft'tan gelen geri dönüş neticesinde bundan sonrasını gösteremeyeceğimizi söylüyorlar. Yani şimdilik Far Cry 6 hakkında bahsedebileceklerim ve gösterebileceklerim bu kadar ambargodan dolayı. Far Cry 6 önümüzdeki aylarda satışa sunulacak. Çıktığı andan itibaren ben de sizlere seri olarak sunuyor olacağım. İzlediğiniz için sonsuz teşekkür ederim. Videoyu beğendiğiniz takdirde alttan efendim beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Burada bu arada bir inşaat var. İnşaat sanki evin içinde yapılıyor, kafayı yiyeceğim. Bu taşınma işleri gerçekten çok zor işlermiş. Allah kahretmesin. Bir de inşaatın dibine taşındım. Hayırlısı olsun artık, göreceğiz. Efendim videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı ihmal etmeyin. Tabi bunları yapmak istediğiniz takdirde yaparsanız şahane olur. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.